Evet arkadaşlar, Topraksız Tarım'ın ikinci videosunda yine beraberiz. Ee, sistemimiz bugün devreye almış bulunmaktayız. Bugün neler yaptık? Ee, bugün öncelikle P H seviyemizi ayarladık. Evet, biraz ayarlaması ilk deneme olduğu için ayarlaması biraz zor oldu. Evet, burada bol miktarda kimyasal görüyorsunuz. Bunlardan soldaki A vitamini marul için, sağdaki yine marul için B vitamini. Bu ikisini belli eşit oranlarda karıştırarak iletkenlik seviyemizi bin iki yüz civarı ayarlamaya çalıştık. Diğer iki sıvı ise bunlar e, P H kalibratörü için e, ayar sıvıları. Evet. E, şimdi bu elimde gördüğünüz cihaz, bakalım neymiş. Evet, iletkenlik ölçer. Evet, şimdi sıvımızın iletkenliğini ölçeceğiz. Al bebeğim onu şeyi alalım. Evet, şu anda iletkenliğimizi ölçüyoruz arkadaşlar. Dropların tabii ki içine girmesi lazım. Evet, saksımızı çıkardık. Evet, şu an ayarlamış olduğumuz sıvının, sıvının iletkenlik değerine bakıyoruz.